Başbakan Ahmet Davutoğlu, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun üslubunu sert biçimde eleştirdi.
Kılıçdaroğlu gerçekten siyasi etiğe, siyasi nezakete uymayan bir üslup kullanıyor. Ve e, Türkiye tam anayasa başta olmak üzere birçok konularla ilgili muhalefetle yaptığımız görüşmelerle daha medeni bir diyaloğun içine girmek üzereyken Sayın Kılıçdaroğlu'nun kullandığı bu seviyesiz üslup e, gerçekten e, hem siyaseti doğasını olumsuz yönde etkiliyor hem de Kılıçdaroğlu'nun niyetinin ne olduğunu anlamak konusunda da ciddi sıkıntılar doğuruyor. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun ara sıra yurt dışına çıkmasından hep memnuniyet duymuşumdur. Keşke Davos'a gelse, burada konuşulanları görse, biraz dünyayı tanısa veya ne bileyim diğer başkentlere gitse ve Türkiye'nin önemini bir anlasa ve Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı döneminde Türkiye'nin nereden nereye geldiğini biraz da muhataplarından dinlese en azından takdir etmeyi, en azından seviyeli bir üslup kullanmayı öğrenir.
Davos'ta basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Başbakan Davutoğlu, Kılıçdaroğlu'na eleştirilerini ana muhalefet partisi liderinin Rusya'daki imajı üzerinden sürdürdü.
Geçen gün hasbelkader bir Rus televizyonunu Londra'da izliyordum. Kılıçdaroğlu'nu öne çıkaran yorumlarla Türkiye'ye dönük saldırılar yapıyorlardı. Kılıçdaroğlu yurt dışında Türkiye karşıtlarına malzeme vermek yerine Türkiye'de kendi vizyonunun ne olduğunu, kendisinin ne düşündüğünü seviyeli bir şekilde anlatmakla mükelleftir. Dolayısıyla hem bu üslubu şiddetle kınıyorum hem de bu konuda her zaman Cumhurbaşkanlığına ve Cumhurbaşkanımıza e, ve bu devletimizi temsil eden bu makama sahip çıkacağımızı ve bunun için gereken her türlü e, çabayı göstermek ve e, gereken adımlar atmak konusunda hiç tereddüt etmeyeceğimizi de e, bilinmesini isterim.